Ee, nasıl buldun Öncü saçını?
Heh. Yani saç zaten kad- bayanın saçı yoktu. Kendine de saç yoktu. Benden aldı. Ben, benzerlikse eğer bende sarı saç vardı. Sarı saçı alıp da yapabilirdi. Benzerlik yok. Yani her zaman
Sonra değiştirdi ama galiba Öncü sarı saçı aldı. Daha kısa olan.
yok, tam resimdekiyle aynı her şeyi birebir istiyorlar ya.
Ha öyle sarı.
Orada birebir sarı var mı?
Taçta benim taktığım taçta birebir aynı şeyi istediler ya. Ben de kıllık yapıyorum yani bilerek yapıyorum. E, o zaman kısasa kısas meselesini yapıyorum şu an. Sarıyı alacaktın. Birebir sarıyı yapaydın. E, çok ince detaylara girmek istersem de saçtaki ikinci bant ucunda bir sarı daha var. Bu en uca sarı bantı çekmiş. Onun üstünde saç yok mesela. Modelde bak orası ince bir detaydır.
Aynı şeyi sormuştum sana.
Aa evet.
Mesela bak üstte bir sarısı var. Sende yok. Sen o en uca sarmış. Orada bak ortada var iki tane.
Bakabilir miyim tekrar? Evet.
Bakabilirsin, arkanda da duruyor.
Şey, o haliyle bir esprisi var da bu
Arkanda da var.
Bir şey söyleyebilir miyim?
haliyle
Bir şey
Yani en uca,
süpürgeli
söyleyebilir miyim?
o en
cadı, süpürgeli cadı mı ne
İzledik.
uca en uca bandı.
vardı ya, aynı onun süpürgesine
İzledik
Teşekkür ederim. Ben onu
benzemiş.
söyleyeyim mi?
fark etmedim gerçekten.
Hı.
Ben hani sonuç odaklıyım ya.
İzledik.
Ya sonuçta hani mesela istediğim bir şey kakül. Hani evet bu.
Onu da hatasını at,
Evet doğru.
Peki bir şey gösterebilir miyim yanınıza gelip? Şimdi ben ilk bir topuz yaptım. Dik yaptım. Bu çok yüksek dendi. Şimdi kamerada çekiyor. Şurada bant var. Bu bantı aşağıya aldığım zaman gene aynısı olmaz.
bantı inceltebilirdin, ortadan kesebilirdin.
Gene aynısı olmaz.
Zaten zaten ya bayan da bayan da koli değil ki, affedersin.
Oradaki bant kalın. İnce değil ki. İnce olsa inceltirdim. Orada mesafe kalmıyor. Ama yaparken yaparken siz de müdahale ettiniz.
Koli gibi bantlamışsın. Bu bir
O çok uzun olmuş falan dediniz.
e, bant, bant almışsın zaten.
Tamam.
Burada makaslar da var.
Bak.
Ba- dinleyeceksen anlatacağım.
Hayır. Tamam bak söyle.
Bantı ortadan kesip inceltebilirdin.
O zaman gene aynısı olmuyor.
Bir de
Ferit bir dinleyelim ne
Buradaki bant kalın.
e, hata hatanın nerede olduğunu söyleyeyim.
dediğini. Sonra senden.
O en uca bilerek sardı çünkü çıçıt saçı yapı, her, yapmak her baba yiğidin harcı değil. Çıçıtı böyle şekil vermek. Çıçıt tam oradan dönerken potluk yapacak. O potluğu almak için en ucu bantladı aslında. Ortadan yapsa ora patlayıp böyle çiçek gibi açılma yapacaktı. Sağlam tarayamadığı için hatasını kapatmış yani.
Doğru.
Olmamış.
Onu zaten Özge Hanım bana sorduğunda söyledim zaten. Ben kendim söyledim onu. Ama artı aşağıya koysam gene çıkmıyor o saç. Daha yüksek bir topuz olması lazım. Bant kalın. Bantı inceltirsem gene aynısı olmuyor detaya bakınca. Oradaki bant kalın. Niye kalın bant kullanmadın? İnce bant kullandın denecekti.
Eldeki imkanlarla olan bu diyorsun.
Aynı şey.
Peki.
Aynı şey denecek olan mı?
Makyajı yorumlayabilir miyiz?
Gölge kısmı biraz daha dağıtabilirdi. Çok keskin duruyor gölge kısmı. Ee, alt kirpikte rimel var resimdeki bayanda ama Deniz Hanım'da alt kirpikte rimel yok. Ve gözlerine de takma kirpik takabilirdin. Takma kirpik de yok. Yani makyaj kesinlikle aynısı olmamış.
Ben makyajımı beğendim ama evet doğru söylüyorsun.
Bence o kadar marjinal yapmışken dudağına bir siyah ruj ben isterdim bence.
Siyah hmm. bir ruj.
Ee, buradaki modeli yaptım.
Zaten onunla yapmamışsın. Ha, onu o kadar yapmamışsın, o kadar yapmamışsın.
İsminiz neydi pardon?
Sen benim ismimi boş ver. O kadar yapmamışsın, bari bir siyah ruj sürseydin. Ya da daha bordo.
Hanımefendinin gözüne kiprik takabilirdim. Ama hanımefendinin kipriklerinde işlem var.
Niye takmadın o zaman? Bahane mi arıyorsun? Bahane üretme bana.
İşlem olduğunu söyler misiniz?
Evet var, ipek kirpik var.
Tam takılabilir, üstüne takıl, takılabilir rimel sürmeden.
Ee, ben hassasım ve takamıyorum.
Rimel sürmeden takılabilir yani o.
Hassasım. Hassasım. Bir kadına nasıl davranması gerektiğini çok iyi bilirim.
Bak burada tekli kirpikler de var. İsteseydim verirdim.
Ben takmıyorum çünkü herhangi bir şey olmasını istemiyorum. Enfeksiyon kapmasını istemiyorum.
Aynen.
Saygı duymanızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.
Saadet?
Ben beğenmedim makyajı bugün.
Neden?
Yani tek hoşuma giden yeri ruju oldu. Dün koyu sürmüştü. Dudağın senin silikon olduğu için koyu ruj yakışmıyor. Bugün açık sürmüş. Arkadaşıma teşekkür ederim beni dinlediği için. Ama bu göz altları olmamış bugün. Ruj çok güzel ama yani bu...
Göz altlarında çok büyük problemim mi var?
Evet ya, bir, bir morluk var ama çözemedim onu sende.
Evet ya. Var evet var yani.
Kapatıcın iyi değilse ben vereyim canım sana.
Kapatıcıyla da olmuyor ama ya galiba şeyle değil.
Ben dünyanın en iyi markalarını kullanıyorum burada.
Cevap ver cevap. Soru Adam akıllı cevap ver.
Veriyorum işte. Benim bilmediğim markaları ya bana yani gerçekten
Ben isim veremiyorum şu anda ama benimkiyle bir deneyeceğim onu. Kapatacak mı kapatmayacak mı?
Şey oluyor onunla da e, şey değil.
e,
Ya evet tabii ki yani olur ama bu sefer de çok gerçekten hani kırışıklıklar çıkıyor. Ya ben problemliyim. Evet maalesef ben problemliyim.
Anladım, anladım.
Haklısınız ama doğru söylüyorsunuz.
Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? İ- e, Can ve Ferit'in modeli burada Deniz. Yoksa puanlamaya geçeceğim. Peki.
umarım beş verdik.
Deniz, son gün yarın.
Beş verir mi?
Evet.
Bugün birçok şey az çok belirlenmeye başlıyor gibi olacak. Tabii ki yarın her şey net olarak belirlenecek ama dördüncü günde kendi kuaförün ve makyözüne puanın kaç acaba?
Ben sevdim. Yani ne olursa olsun ben sevdim. Ben böyle şeyleri seviyorum. Yani ben gel, galiba kendim gibi kuaför buldum Özge. <laughs> Yani hani
E buradan sonra da belki devam edersin.
zaten gerçekten öyle oldu. Yani şey çok korktum boyada da. Ben boyayı da sevdim ama kesimde kesinlikle. Yani öyle bir şey inşallah çıkmaz.
Eyvah eyvah daha yarına offset.
Ama benim puanım, ben sevdim. Hakikaten sevdim. Teşekkür ederim. Böyle iyi hissediyorum. Yani biraz deliyim. Benim puanım Can, bu da sana gelsin o zaman. Beş.
Teşekkür ederim. Çak. Sayemde puan alıyoruz.
Evet, ben sevdim.
Deniz beş tam puan veriyor.
Çene yapma, iş yap.
Evet.
Ya birazdan neyse.
Gerçekten bu arada ben böyle bir kadınım. Hani biliyorsunuz, gördünüz. Gerçekten seviyorum ve mutluyum. Hani iyi hissediyorum yani.
Evet, o enerjinden belli.
Ve
Dansından falan da belli, evet.
Bazen çok kötü saç yapabilirsin ama önemli olan müşteri mutluluğudur. Bunu vermişsin.
gerçekten öyle hissediyorum. Anladınız mı?
Evet.
Vallahi billahi yani gerçekten öyle hissediyorum. Ya, mutluyum yani. Hani ben böyle şimdi mesela çık bunu da evet tek atan buymuş ama. Yani gerçekten buymuş.
Sen hatanı da kabul ediyorsun.
Mutluyum.
Bu çok önemli bir şey. Saçı at çöpe. Benimki de dahil birazdan gelecek. Yani açık konuşalım. Tamam mı? Ama önemli olan diyaloğunuz müşteriyle. İletişim çok güzel. Onun mutlu olması önemli. Ve sen de hatanı kabul etmen çok önemli.
Evet.
Ettim zaten, bir de tescilli yazdım. Error verdik dedim.
Evet, evet.
<laughs> Yani evet.
O, o da o da önemliydi. Tebrik ediyorum.
Evet, peki. Deniz'in puanı beş oldu. Sizler Ferit ve Can'a kaç puan veriyorsanız lütfen kartlarınıza yazın.
Saça puan yazma benim için. Sen makyaja ne yazıyorsan yaz.
Sen üç ver. Olmaz. Bir puan öndeler zaten, bir puan da şimdi geçtiler. Üç verecek geçtiler.
İyi bir puanı hak ediyorlar. Her şey sanat değil bence. Her şeyde bir duruş.
Evet, puanlarımızı yazdığımıza göre artık seni de bekleme odasına alabiliriz Deniz.
Teşekkür ederim Özge Hanım.
Az çok kimin ne puan verdiğini biliyoruz yani. Bazen kendi aramızda da konuşuyoruz. Kendi de söylüyor. Ben de onlara söyledim bazen. Şöyle puan verdik, böyle puan verdik diye. E biliyoruz yani sen bugün yediğin hurmalar yarın gelir seni tırmalar. Şimdi sinirlenmeyeceksin. Stüdyoyu terk etmek nedir? Herkes uğraşıyor burada. Bizi bekletmek nedir? Çok sinirlenesin varsa ben de geçen hafta sinirlendim. E, ikinci ol, yarışmayı sonuncu olduk. Birincilik bekliyorduk. Ama işin bitmesini bekledik. Yarışma tamamen bitti. Ondan sonra sinirlendik. Hiçbir şey olmasa işe saygımız var. Bir şeye saygımız var. Stüdyo terk etmek nedir ya? Böyle bir şey olmaz.
Biz çok iyiyiz. Bunu siz biliyorsunuz ve kıskanıyorsunuz bizi.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.